Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir fon firmasını inceleyeceğiz. Aslında yeni dediğime bakmayın, kanalımızda daha öncesinde incelemiştik. Aynı projeyi tekrardan inceleyeceğiz arkadaşlar. Projemizin ismi Crypto Fund Trader. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Eski takipçilerimiz zaten bu ekranı gördüğünde hatırlayacaklardır. Daha önce Crypto Fund Trader hakkında bir video hazırlamıştık sizlere. Bugün tekrardan bir incelemesini yapmak istedik. Crypto Fund Trader arkadaşlar, sanal fonlar kullanarak kripto paralar, forex, endeksler, emtialar ve hisse senetleri dahil olmak üzere çeşitli finansal araçlarla işlem yapma fırsatı sunan bir değerlendirme hizmetleri firmasıdır ve gerçek karlar elde etmenizi sağlar. Öncelikli odak noktamız yatırımcıların yeteneklerini değerlendirmek ve onlara profesyonel gelişimleri için destek sağlamaktır şeklinde kendilerinden bahsetmişler ve üç yüz bin dolara kadar bir fon sağlayabiliyorlar arkadaşlar ve yüzde seksenlik bir hak tanıyorlar sizlere yaptığınız karlardan. Fon firmaları hakkında daha detaylı bilgiler verip sizleri de sıkmayacağım arkadaşlar. Çünkü diğer fon firmalarıyla aynı mantıkta çalışan bir fon firması. Bir önceki videolarımızda fon firmalarının mantığını da detaylı bir şekilde anlatmıştım. Hızlı bir şekilde fiyatlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Fakat fiyatlar öncesinde kurallardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bir aşamalı, iki aşamalı hesaplar bulunuyor. Bir aşamalı da yüzde onluk bir kar hedefiniz bulunuyor. Kayıt ücretini ödemeniz gerekiyor tabii ki. Daha sonrasında yüzde seksen kar paylaşımı alarak yüzde onluk hedefe ulaştığınızda yüzde seksen kar paylaşımı alarak kullanmaya başlayabilirsiniz. İki aşamalı hesaba baktığımızda ilk aşamada yüzde sekiz kar hedefi, ikinci aşamada yüzde beşlik bir kar hedefine ulaşmanız gerekiyor. Tabii ki yüzde beş maksimum günlük kayıp, yüzde on maksimum genel kayıp kurallarına uyarak arkadaşlar bunu yapıyorsunuz. Daha sonrasında yüzde seksen kar paylaşımı hesabına geçiyorsunuz. Ve fiyatlara geldiğimizde arkadaşlar iki aşamalı ve bir aşamalı olarak farklı hesaplar bulunuyor. Bir de direkt funded olmuş hesap da alabiliyorsunuz. Birinci aşamalı hesabı incelediğimizde arkadaşlar örnek olarak elli bin dolarlık hesaptan bahsedeyim çünkü en çok satan buymuş. üç yüz doksan dokuz dolarlık bir ücreti var. Burada dilediğiniz platformda işlem yapabiliyorsunuz. Dilerseniz MetaTrader beş, dilerseniz C F T'nin kendi platformu, dilerseniz Bybit üzerinden de alım satım yapabilirsiniz. Buradan değerlendirmeye başla dediğinizde satın alma işlemine yönlendirecek sizi. Hesabınız tanımlanacak. İkinci aşama bölümüne geldiğimizde arkadaşlar yine elli bin dolarlık hesap ücretinin üç yüz altmış dolar olduğunu görebilirsiniz. Yine istediğiniz platformu seçip değerlendirmeye başla diyebilirsiniz.
Bu bölümde de arkadaşlar meydan okuma özelliklerine yer vermişler. Yani kendileri hakkında bazı bilgilere yer vermişler. üç yüz bin dolara kadar fon alabiliyorsunuz. sıfır pipsten başlayan spreadler bulunuyor. En düşük işlem ücretleri, günlük bir sınır bulunmuyor arkadaşlar. Hani acele etmenize gerek yok. Hiçbir ticaret kısıtlaması da yok arkadaşlar. Haber trading, scalping gibi işlemleri yapabiliyorsunuz ve yüksek kaldıraç bulunuyor arkadaşlar. Kullanıcı dostu ticaret platformu da bulunmakta arkadaşlar. Dilerseniz M T beş, dilerseniz kendi C F T'nin platformunda, dilerseniz Bybit üzerinde de işlem yapabilirsiniz. Bu bölümden de karınızı hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin iki yüz bin dolarlık bir hesapta işte yüzde yetmiş, yüzde altmış kar edersem ne kadar kazanırım gibi sorulara buradan ulaşabilirsiniz. Bu bölümde de sıkça sorulan sorulara yer vermişler arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir problem olursa videonun yorumlar kısmında bana da sorabilirsiniz. Benim bir hesabım var. Buradan gösterge paneline tıklayarak arkadaşlar girişimi yapayım. Evet, ben girişimi tamamladım arkadaşlar. İki aşamalı elli bin dolarlık bir hesabım bulunuyor. Ben işlemlerimi MetaTrader üzerinden yapıyorum. İlerleyen dönemlerde hesap hakkında da sizlere bir video çekmeye çalışacağım. Bir para çekimi yaparsam buradan sizlere onu da göstereceğim. Sizler de Crypto Fund Trader'a kayıt olmak isterseniz videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadan önce kanalımızda bulunan içeriklerin hiçbir yatırım tavsiyesi içermediğini sizlere tekrardan hatırlatmak isterim. Bu tarz içeriklerin devamı için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.